Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, 9 Şubat Cuma Antalya yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Antalya'da 8 koşu bir programımız var. Bir altınımız olacak, o da 3. koşuyla başlayacak sevgili dostlar. Evet, bugün biliyorsunuz İzmir ve Kocaeli programımız var. İzmir'de verdiğimiz kurgu, YouTube'da yayınladığımız kurgu maalesef 5'te kaldı. Banko'da yattık. Tabii ki sağdan duyum olarak da elimize ulaşan safkanlar vardı. Onları da sizlerle buluşturduk ama maalesef orada da 4'te kalmış oldu kuponumuz sevgili dostlar. Tabii ki ekleme çıkartma yapmanız sizin elinizde demiştik zaten, son noktayı koyacak bizleriz sevgili dostlar. Hem duyum olarak gelip yani biliyorsunuz katıl butonu özel olarak yayınladığımız sağdan duyumlar maalesef 4'te kaldı. Güzel bir şekilde gidiyorduk ama maalesef burada bir nazar değdi diyelim. Bir tökezledik, tekerlemize taş değdi diyelim. Kocaeli'de de var. Kocaeli'de yani gerçekten zor bir program dediler. Elimize ulaşan kurguyu da sizlerle buluşturmuş olduk katıl butonuna özel olarak. Bakalım orada inşallah dilediğimiz sonuca ulaşırız diyelim. Antalya programımıza geçelim sevgili dostlar. Evet, birinci koşuyla birinci dörtlü ganyanımız başlıyor. Saatlerimiz 14.30'u gösterdiğinde Maiden 3 yaşlı İngilizler 1200 metre kum 8 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada ben bankoyla başlamak istiyorum. Yaptığı son iki yarışını da Antalya pistinde üst üste güzel ikincilikler hanesine yazdırdı. Zaten burada ayağına seri safkan olarak bir tek ben onu gördüm. Tabii ki 4 nolu safkanımız da aynı şekilde ama yarın ben Vedat Demir'le çıkıp liderliği alırsa bir solukta bitirmesini bekliyorum. Yarın benim banko adayımdır birinci dörtlü ganyan için. Tabii ki ikili deneyecek veya burayı yıkacak arkadaşlar için 4 ile 5 nolu safkanlar bunun ciddi rakibi olacaklardır. Ben ikili için 4 ile 5'i arkasına bağlayacağım. 8 yarın benim birinci dörtlü ganyanda banko ismim olacak. Evet, geçelim ikinci koşu şartlı 4-4 yaşlı Arapların 2000 metre sentetik kuma çıkacak 10 safkanımız yer alıyor. 7 plasa birinci üçlü ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, ikinci koşudaki sıralamam şu şekilde. Bahadır'la başlayacağım ben. Ali Yıldız eşliğinde piste çıkacak. Antalya'ya geldiği zaman son işinde gerçekten çok başarılıydı. Ali Yıldız da 1300'ü kazanma başarısı gösteren bir safkanımız. Uzunda da iyi gider sevgili dostlar bu safkan. Bahadır'ı ben sizlere ilk tercihim olacak. İkinci atım 2 nolu Aktaşkaya Gökhan Yıldız eşliğinde piste çıkacak. Antalya'da o da 1400 ve 1300'e arka arka ikinci ve üçüncülükle ayrılmıştı biliyorsunuz İstanbul'dan Geldi Antalya, iki koşu gördü. Yarın hazır gireceği bu koşuyu mutlaka değerlendirelim. Ve de Altınoğlu Minik Anne yaptığı son Antalya işini 1500'ü Verat Abiş'te kazandı. Yine kazanmaya yakın bir safkan Erhan Aktuğ, şimdi üstüne deklere görürüz. 63 günlük bir aradan sonra pistlere dönüyor. 6'yı da eksik etmeyelim. 1, 2 ve 6 diyerek bu koşuyu da bu 3 safkanla geçmeyi planlıyorum sevgili dostlar. Evet, hızlı Özlem'e abi neden yazmadın diyeceksiniz. Ben birazcık geri planda bıraktım hızlı Özlem'i sevgili dostlar. Çünkü baktığımız zaman yarışı tempolu gidecektir. Yani bir yerde stop diyebilir. Çünkü son koşusunu tamam kazandı. İyi koşarak kazandı. Ama yarın ben geri planda bıraktım. Dileyen arkadaşlar yazabilir. Ama ben burayı 1, 2 ve 6 diyerek geçtim. Evet, geçelim 3. koşu. Altılı ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Şartlı 4, 3 yaşlı İngilizler 1700 metre sentetik kuma çıkıyor. 9 safkanımız yer alıyor. 4 ile 9 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, bana zor gelen bir koşu. Yani koşuya şöyle baktığım zaman ilk defa beraber start alacak safkanlar var. 6, 7, 8, 2 nolu safkanımız olsun. Yani baktığım zaman istikrarlı görünen safkanlar var. Bir araya toplanmış denk bir mücadele olacak. Benim sıralamam şu şekilde. İsyan Arzum'la başlayacağım. Sadık Altay'la bir nolu safkanımız. İkinci atım 7 nolu safkanı Uğur Timur'la ilk defa sentetik piste çıkacak. İlk defa Antalya'ya geliyor bu safkan. Ankara'da yarış hayatına, İstanbul'da yarış hayatına başlayıp Ankara'da devam ediyordu. 92 günlük arayla geldi bu koşuya. Ben 7'yi de kesin ihmal etmeyeceğim. Bedavaya gelmez. Mutlaka değerlendirin Uğur Timur'la. Sonra 8 nolu safkanım Akın Sözen. Eşine o da Antalya'da yarış hayatına 1400'de Vedat Abiş'te kazanarak başladı. İyi bir koşu çıkartmıştı, mutlaka yazalım. Sonradan 5 nolu Alkış Bey Erhan Aktuğ'la, sonradan Altınoğlu safkanımız Ayhan Kurşun eşliğinde o da yaptığı son koşusunu İzmir'de 1200'de kazanarak Antalya'ya geliyor. İyi bir koşu gelmesini bekliyorum. O da ilk Antalya gelişinde bir birincilik elde edebilir. Ve de son olarak da 4 nolu safkanımız Ekürler diyeceğiz bu koşu için. 1, 7, 8, 5, 6 ve 4 sıralamamız bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim dördüncü koşumuza. Handikap 15, 4 yaş Araplar 1500 sentetik kum 10 safkanımız yer alıyor. 2 nolu Taşucu ve de 5 nolu Zeybek Ağa ekür olarak piste çıkacaklar.
Evet, burada koşuya şöyle baktığımız zaman Baran Efe'nin liderliği alabilir. 10 nolu King Kaya Cemal Paso'ya tercihli kulvardan çıkıyor. En dış kulvar çıkıp liderliği alabilir. İzleyip göreceğiz ama ben burada 3 safkan yeterli gördüm. Tabii ki sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa mutlaka kuponlarımızı ilave etmeyi unutmayalım. Benim ilk tercihim bir nolu Hürsev. Bu kadar iyi bir form yakalamışken ilk tercihimiz olacak. Çünkü Antalya'da 1500 ve 1700'ü iyi bir koşu çıkarttı. Fermandere, Ateş Ayaz, Özkuruş Bey'i, Ertay'ım olsun. Yine rakip hanesinde görünen safkanları da mağlup etmesini bilmişti. Yine koşunun şanslı ismi olacak Serkan Yıldız eşliğinde bir ilk tercihim. İkinci atım 3 nolu Adapınarı. O da çok çok formda giriyor. O da başka gruplarda start almıştı. 1200 ve 1400'ü kazanma başarısı gösterdi. Hatta Ekirüsü'nle el ele kol kola birinciye uzanmışlar son koşusunda. Uğur Timur'la 3'ü de mutlaka eksik etmeyeceğiz. Ve Ekürler taş ucu ne zaman ne yapacağı belli olmayan bir safkan. Bu safkana da dikkat diyeceğiz. Evet, 1, 3 ve 2 şeklinde oluştu. Dördüncü koşu altılı ganyanımızın ikinci ayağında. Evet, geçelim 5. koşu handikap 14 3 yaşlı İngilizler 2000 metre kum 7 safkanımız yer alıyor. İkinci dörtlü ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya döndüğümüz zaman baktığımız zaman koşuda seri safkanlar var. Mesela 1 nolu safkanımız olsun, 4 olsun, 6, 7 bunlara 3 de eşlik edecektir. 5 de 2 yani süratli girecek bir koşu. Ama liderliği burada hangi safkan alacak derseniz kestirmesi güç olduğunu düşünüyorum. Benim ilk tercihim bir nolu Belli Kosa diyeceğim ben. Mehmet Salih Çelik eşliğinde piste çıkacak ilk tercihimiz olacak. İkinci atımızda burada 2 nolu safkanımız Erhan Aktuğ'la, sonradan 3 nolu safkanımız Ayhan Kurşun'la ve de 4 nolu safkanımız Akın Sözen'le yazdık mı rahat bir yarış izleriz diye düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, sıralamam 1, 2, 3 ve 4 şeklinde oluştu 5. koşudaki sıralamamız. Evet, geçelim 6. koşu Kekova Körfezi koşusu kısa vade 8-4 ve yukarı Arapların 1700 metre sentetik kuma çıkacak sevgili dostlar. Evet, geçilesiye kadar bankomuzu devam ettireceğiz. Geçen koşusunda geçildi ama Antalya kısa vade 8 1400'ü o kadar önemsemedik. Yani olabilir yarış hayatında ama son koşusunu yine toparlanarak ben buradayım diyen Ayhan Kurşun'la Kapris yine koşuyu kazanmasını bilmişti. Ben yine kazanmasını beklediğim bir safkan yarın yine Ayhan Kurşun'la benim bankomdur 4 nolu Kapris diyerek kenara çekileceğim. 6. koşuda sevgili dostlar 4 nolu Kapris bankom.
Evet, geçelim 7. koşu meydanı 3 yaşlı İngilizler 1200 kum 8 safkanımız yer alıyor. 7 ile 8 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, yarışa şöyle gözümüzü çevirdiğimiz zaman Mert abinin ve de 8-10 Dallas Green bu koşuya liderlik yani tempo vereceğini gözlemliyoruz. Tabii ki bizim burada ilk tercihimiz 4 nolu safkanımız olacak. İlk defa Ankara'da yarış hayatına başladı. Şimdi Ayhan Kurşun'a teslim edildi. 153 günlük bir arası var bu safkanın sevgili dostlar. Ankara'da yani Antalya goloplarını göremiyoruz. Tabii ki orada bulunan arkadaşlarımızla bir konuşacağız. Ankara goloplarına yarışları incelediğimiz zaman Ankara golopları önümüze çıkıyor. Bakalım erken gelip veya daha önce gelip bir şey yaptı mı? Hiç bilmiyoruz sevgili dostlar. Öğreneceğiz. Burada 4 nolu safkanımız Ayhan Kurşun'a. Benim ilk tercihim ikinci atım. 1 nolu safkanımız Eren Aktuğ'la. 7 nolu safkanımız Mehmet Kaya'yla. O da ilk yarışında Antalya'da 1400'e güzel bir ikincilik elde etti. Yani güzel derken fark idi ama üçüncülüğü kurtarmıştı Mehmet Kaya ile. Ekürüsü ikincilikte kalmıştı. O gün için pardon Yiğit Kaan, özür diliyorum arkadaşlar. Ekür'le koşmamıştı. Çok çok özür diliyorum. Yiğit Kaan Ekürler'de vardı. Bir anda Ekürlere gitti gözümüz. Yani burada Yiğit Kaan bu sefer Ekür avantajına piste çıkacak. Mutlaka değerlendireceğiz. Ve de 5 nolu Mert abiye de dikkat edeceğiz bu koşuda. Evet, 4, 1, 7 ve 5 sıralamamız bu şekilde. Evet, geçelim son koşumuza. Altılı ganyanımızın son ayağına sevgili dostlar. Evet, şartlı 4-4 ve Kore İngilizler 2100 metre kuma çıkıyor. 14 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada ilk tercihimiz 4 nolu Real Petek. Geçen koşusunda zaten Antalya'da şart 4 2000'i yani geçilmeyeceğini düşünüyorduk ve de geçilmedi. Bizi de yanıltmadı. Yamak 2 sınıfındaki apranti arkadaşımız at binmişti. Sadık Altay eşliğinde rahat bir yarış kazandı. Şimdi Mehmet Kaya'ya tekrar teslim edildi. 4 Real Petek ilk tercihimiz. İkinci atımız 1 no Kahraman Trader diyeceğiz. Ayhan Kurşun'la o da yaptığı son işinde satış 2 2000'de Ayhan Kurşun'la güzel bir performans sergileyerek koşuyu kazanmasını bilmişti. Sonradan 2 nolu Mandacan kesinlikle ihmal edilmeyecek bir safkan. Son yaptığı işinde handikap 17 2100'ü bu mesafede Gökhan Yıldız eşliğinde piste çıkmış Anadolu Baharı kazandı o koşuda. İyi bir performansla güzel bir ikincilik hanesine yazdırdı. Şimdi Akın Sözü'nü görüyoruz. Mandacan'ı da mutlaka değerlendireceğiz. Ve Yedinoğlu Mahanta diyeceğiz Sercan Tırpan eşliğinde. Evet, 4, 1, 2 ve 7 son koşudaki sıralamamız Antalya programımızda sevgili dostlar. Evet, herkese bol şanslar diliyorum. Yazdığım safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.